Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Fırat Görgel, otuz bir Mart Mahalli İdareler Genel Seçimlerinde vatandaşların teveccühüyle seçilerek göreve başlayan ilçe belediye başkanlarını makamında ağırladı. İlçe belediye başkanlarını tek tek tebrik ederek yeni görevlerinde muvaffakiyetler dileyen Başkan Fırat Görgel, birliktelik mesajı verdi.
Evet, dün Büyükşehir Belediye'mizde tüm ilçe belediye başkanlarımızı ağırladık. Sağ olsunlar, hepsi e, davetimize e, nezaket göstererek icap ettiler. E, bu şehrimizdeki birliğin e, bir göstergesi oldu açıkçası. Sağ olsunlar. Bu şehrimizle alakalı, ilçelerimizle alakalı e, vatandaşlarımızın e, hayatını daha rahat yaşaması anlamında neler yaşa- yapabiliriz? Onları beraberce istişare etme. Hem de e, ilçelerimizle alakalı öne, ön, bundan sonraki dönemlerde neler yapabiliriz onları istişare etme fırsatı bulduk. Tabii vatandaşlarımızın seçimden sonra ortaya çıkardığı tablo e, hepimizin e, başının üzerinde göreceği bir tablo. O yüzden biz Kahramanmaraş bizim önceliğimiz. E, Kahramanmaraş'a hizmet önceliğimiz. Orada herhangi bir ön yargı e, beslemek gibi e, bir söz konusu olmaz. Buna mukabil biz de tüm e, alanlarımızda bu hassasiyette e, yolumuza devam ediyoruz. Burada da ben Büyükşehir Belediyesi olarak e, ilçe belediye başkanlarımızla ilk görüşmemizi e, yapmak istedik. Sağ olsunlar, onlar da davetimize icabet ettiler. Tabii bundan sonraki toplantımızda Türkoğlu Başkanımıza e, yükledik. İnşallah bundan sonraki toplantımızda Türkoğlu'muzla e, başkanımızın e, ev sahipliğinde yapacağız. Yani bunu Kahramanmaraş'ta bu e, iklimi oluşturmaya biz e, gayret gösteriyoruz. Buna e, gerçekten ön ayak olmaya çalışıyoruz. İnşallah e, bu hassasiyet tüm başkanlarımızla beraber devam eder. E, bunun çok önemli olduğuna inanıyoruz. Elimizden gelen gayreti de göstermeye devam edeceğiz.